Merhaba arkadaşlar, ben Artık güzel birlikte Geometry Dash oynuyoruz. 6. seviyede kalmıştık en son ve 6. seviyeden devam edelim arkadaşlar. Arkadaşlar bu arada 10. seviyede sıfırdan başlayarak bütün seviyeleri size göstermek için 1. seviyeden başlayarak sonuncu seviyeye kadar da çekebilirim 10. seviyeye geldiğimizde ama elbette çok zor. Şimdi devam edelim. Ya dışarıdan da biraz sesler geliyor. Siz duyuyor da olabilirsiniz, duymuyor da olabilirsiniz arkadaşlar. Arkadaşlar bugün Growtopia dünkü videomda Growtopia çekeceğim demiştim. Ama çekemedim. Şu an çekemedim diye bir şey olmadı da çekeceğim ama. Kafa topu da çekebilirim arkadaşlar bugün. 3 video birden. Ya da 2. Roblox'ta çekebilirim 4 video. O kadar çekmeme ihtimalim de var tabi. Zaten telefonun şarjı az. Yalnız iyi oynuyorum. Ters döndüğümüz uzay mekikli yere az kaldı. Geldik uzay mekikli yere. Ters döndüğümüz yere gidelim. Orası çok zor ama geçmeye çalışacağım. Tamam, ters döndüğümüz yere geldik. Ya ah be. Ya ters döndüğümüz yeri bir geçemiyorum. Ne uğraşsam geçemiyorum. Ya şu reklamlar da bıktırdı beni. Tamam. Şimdi kaldığımız yerden devam edelim. Ya niye zıpladıysam orada artık.
Ya be. Ya 15 şarj ne ya? Arkadaşlar en iyisi şarjım 5 olunca videoyu bitireyim ya da 10. dakikalarda. Her öldüğümde şarjıma bakarım. Ya dur, öldüm. 15 şarjım hala. Tamam, çok iyi. Ya çok iyi gidiyordum. Tekrar çok iyi gitmeye çalışacağım. Evet. <gasps> Arkadaşlar be. Dur. Tekrar geçmeye çalışacağım.
Videonun da 6. dakikasındayız. Ya hızlı gelmişiz ya. Zaman hızla geçiyor. Gidiyor. Ah be. Ya orada da ölmeyeyim bir zahmet. Arkadaşlar bu arada Geometry Dash videolarında şu yüzden az konuşuyorum. Konsantrasyona ihtiyacım oluyor. Yani diyelim ki Roblox çekiyorum şu an. Konsantrasyona ihtiyacım olmuyor. Çünkü diyelim ki Tower of Hell videom var. Bir yerde durup bekleyebilirim ama süre geçiyor. Ama yine de durup bekleyebilirim. Bakın mesela konuştuğumda öldüm. Mesela konuşmasaydım ters döndüğümüz yere gelirdim mesela. Ya orada nasıl ölüyorum ya? Ya. Dur, her öldüğümde şarjıma bakacaktım ve 13 olmuş şarjım arkadaşlar.
Ah be. Ya.
Arkadaşlar bu arada Hide Online videoları neden gelmiyor diyebilirsiniz. Ben Hide Online artık oynamadığım için doğal olarak artık çekmiyorum. Yani Hide Online'ın ikinci bölümü kısaca gelmeyecek. Bu arada uzun bir süre konuşmadım, sorry. Arkadaşlar videoyu 14, 15. veya 14. dakikada bitireceğim. Çünkü ne zamandır geçemiyorum yani. Arkadaşlar bir de bir şey daha soruyor. Brawl Stars videoları gelsin mi gelmesin mi? Ya. Bir de şöyle bir soru soracağım oyuna. Öleyim mi ölmeyeyim mi? Ya. Arkadaşlar bu arada 16. dakikada da bitirebilirim belki. Yani 15. dakikada bitirmezsem bir şey demeyin. Büyük ihtimalle 16. dakikada. Ya da 16. dakikada bitireyim. Aynen %100 16. dakika. 17'ye çıkartmam, merak etmeyin. Ya. Arkadaşlar bu arada 16. dakikaya denk gelmezse ölümüm 16. dakikadan biraz daha sonra ya alacağım. Yani ölüm derken oyunda ölüm.
Ya tekrar oynadığım için arkadaşlar 17. dakikayı çıkabilir. Ama ben çıkartmadım arkadaşlar. Tekrar oynadığım için. Ve bunu dedikten sonra ama 16. dakika oldu ve öldük arkadaşlar. Zaten şarjım da azdı arkadaşlar. Bir dahaki videoda Roblox mu çekeyim, şey mi çekeyim, Brawl Stars mı çekeyim? Yorumlarda yazın arkadaşlar. Bir dahaki videoda görüşürüz. Bay bay.